Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz Hasan Alp'le Tuğrul Çınar'la birlikte ahşap arabaların satıldığı yere geldik. Daha önce babamız almıştı, boyamasını birlikte yapmıştık. Siz, siz de izlemişsinizdir. Evet Tuğrul Çınar. Arkadaşlar bakar mısınız arabaların güzelliğine? Kamyonların, arabaların. Hasan abi o elindeki ne oğlum? Uçak mı? Beğendin mi? Hasan Alp, Tuğrul Çınar ahşap arabaları çok seviyorlar. Birlikte boyamasını yaptık çocuklar. Ne kadar güzel değil mi Hasan Alp? Evet, o bizim gibi boyanmış olarak var. Hoşuna gitti mi? Hmm. Ay çocuklar bakar mısınız güzelliğine? Kuklalar da var. Bakın burada boyanmışları var, yapılmış olarak var. Hepsi birbirinden güzel. Pinokyo kuklalarımıza bakın. Çok güzel. Evet. Hasan Alp o ne? Pinokyo, Pinokyo kuklası Hasan Alp. Güzel mi Hasan Alp? Hasan Alp ile Tuğrul Çınar buraya geldiğiniz zaman ilgisini çekiyor. Kukla ilgisini çekti Hasan Alp'in Pinokyo kuklası. Hasan Alp, Tuğrul Çınar hoşlarına gidenleri alıyorlar. Yere koydular, sürecekler. Koşuşturacak yer arıyorlar. İkisi iki yerden. Çocuklar oyuncaktan başka bir şey düşünmezler. Hasan Alp ve Tuğrul Çınar'ın oyuncaklar hemen dikkatini çeker. Çocuklar burada ahşap arabalar yapılıyor. Boyanmış olarak da var. Kuklalar yapılıyor. Evet oğlum. Aa, bak Hasan Alp senin traktöründen. Evet. Çocuklar bakar mısınız arabaların güzelliğine, traktörlerin? Tuğrul Çınar. Evet oğlum. Alp kuklayı elinde aldı, oynatıyor arkadaşlar. Hasan Alp dur oğlum, ben alırım, dur. Dur. Hasan Alp kuklalar dikkatimi çekti arkadaşlar. Arabalar, kuklalar, Tuğrul Çınar çok hoşlarına gitti. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel yapılmış. Bunları al, alıp rengarenk boyarsanız çok güzel olur. Evet oğlum, senin arabandan babanla birlikte boyamıştınız. Hep birlikte boyama yapmıştık. Ahşap araba yapılan dükkana geldik. Her şey yapılıyor arkadaşlar burada. Sallanan baba sandalyesi, ebeveyn sandalyesi diyelim. Anneler de sallanıyor. Evet, Tuğrul Çınar, evet oynuyorlar. Hasan abi çok seviyor yapılmış. Bakın traktörlere bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel. Bunları alıp boyaması çok zevkli olur. Güzel bir aktivite aslında. Kumbara olarak da var. Kamyon şeklinde yapılmış kumbara. Çok güzel. Aa, evet oğlum. Evet. Evet oğlum, bu da bak harfler yazıyor. Tren şeklinde. Bak Tuğrul Çınar.
Hoşuna gitti mi Tuğrul Çınar? Evet, bakın arkadaşlar. Bir sürü el yapımı ahşap arabalar.
Merhaba.
Kuklaların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Ay. Anne.
Evet. Hasan Alp <laughs> traktörlerin, arabaların yanında mutlu oldu. Evet oğlum.
Ay.
Oyuncakları hemen görüyor. Anne diyor, hemen gösteriyor, işaret ediyor. Evet oğlum, güzel mi? Aa, Hasan Alp okla yay. Ahşaptan yapılmış. Evet. Evet. Tamam oğlum. Aç, açmayalım oğlum. Bakın paketine. Hoşunuza gidecek mi? Evet. Hasan Alp hoşuna gitti mi? Hasan Alp'in hoşuna gitti. Tuğrul Çınar'ın hoşuna gitti. Evet Tuğrul Çınar, o davul. Bak evet. <laughs> Çınar bak oğlum bak. Tuğrul Çınar. Evet oğlum, uçak. Evet, Hasan Alp'in çok hoşuna gitti. Hasan Alp böyle bir kenara bırakıyor. Geldiğimizde almıştık arkadaşlar. Boyama yaptığımız gün Hasan Alp hep kendisi seçti Tuğrul Çınar'la birlikte. Hasan Alp bakar mısın traktörlere, kamyonlara? Evet oğlum. Çıkarma oğlum paketinden. Evet, güzel değil mi Tuğrul Çınar? Aa Hasan Alp o da çok güzelmiş Hasan Alp. Onu oradan bir çıkarsana Hasan Alp nasıl duruyor? Sür bakayım bir oğlum. Hmm. Çocuklar bakar mısınız ne kadar güzel ahşap oyuncaklar. Aa, ne kadar hoş. Şu arabaların güzelliğine bakar mısınız, traktörlerin? Hadi arkadaşlarınıza el sallayın, öpücük atın arkadaşlarınıza. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Bana bakın oğlum. Arkadaşlarınıza bakın.